Bugün bazı bilmemiz gereken bilgilere göz atacağız. Şimdi erken seçim olayında şöyle bir şey var. Erken seçim kararı verildiği zaman altmışıncı günü takip eden ilk pazar günü Cumhurbaşkanı ile meclis seçimi yapılır. Bak, milletvekilleri ile Cumhurbaşkanı'nın seçimi erken seçimde hep birlikte yapılır. Erken seçime Cumhurbaşkanı karar vermiş olsa dahi milletvekilleri de seçimi de yenilenir ve erken seçimdeki kural altmışıncı günü takip eden ilk pazar günü seçimin yapılması. Şimdi ara seçim hakkında bilmemiz gereken bazı rakamlar var. yüzde beşi eksilirse, tamam mı? İlk otuz ay süre dikkate alınmadan seçim yapılıyor. Buraları biliyoruz ama bilmediğimizde üç ay içinde ara seçim yapılır. Eğer üye tam sayısının, T B M M üye tam sayısının yüzde beşi eksilirse üç ay içinde ara seçim yapılır. Bir ilin veya seçim çevresinin T B M M'de üyesinin kalmaması halinde boşalmayı takip eden doksan gün sonraki ilk pazar ara seçim yapılır. Bir seçim çevresinde hiç adam kalması ne oluyor? doksan gün. yüzde beşi eksilirse üç ay. T B M M'nin nitelikli çoğunluk aradığı bazı oylamalar var. Şimdi salt çoğunluk dediği ne? Salt çoğunluk üç yüz bir. Meclis Başkanı'nın seçiminin üçüncü turu. Kamu Başdenetçisi seçiminin üçüncü turu. Devamsızlık nedeniyle milletvekilliğinin düşürülmesi, Cumhurbaşkanınca geri gönderilen kanunun aynen kabulü. Şimdi beşte üç çok fazla, üçte ikiye gelelim. üçte iki en kolayıdır. Meclis Başkanı seçiminin birinci ve ikinci turu, Kamu Başdenetçisi'nin seçiminin birinci ve ikinci turu, Hakimler ve Savcılar Kurulu'na üye seçiminin birinci turu, anayasanın değiştirilmesi, Cumhurbaşkanı Bakan ve Cumhurbaşkanı Yardımcılarının Yüce Divan'a sevki. Yüce Divan nerede? dört yüz. Bak dört yüz diye hesaplı. üçte iki diye değil. dört yüz olanlar. Meclis Başkanı, Kamu Başdenetçisi, Hakimler ve Savcılar, anayasanın değiştirilmesi, Yüce Divan. üç yüz birde ne var? Meclis Başkanı seçiminin üçüncü turu, Kamu Başdenetçisi'nin üçüncü turu. Zaten Meclis Başkanı'nı nasıl seçtiğimizi biliyorsak birinci tur dört yüz, ikinci tur dört yüz, üçüncü tur üç yüz bir, daha sonra salt çoğunluk olan. Devamsızlık nedeniyle milletvekilliğinin düşürülmesi üç yüz bir. Bak buradan düşürmeye çalışabilir Ö S Y M. Cumhurbaşkanı'nca geri gönderilen kanunun aynen kabulü. beşte üçte ne var? üç yüz altmışta. üç yüz altmışta genel ve özel af oylaması.
Anayasanın değiştirilmesi teklifi kabulü. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçimlerinin yenilenmesi kararı. Cumhurbaşkanı, Bakan ve Cumhurbaşkanı yardımcıları hakkında meclis soruşturması açılması kararı. Hakimler ve Savcılar Kurulu'na üye seçimi ikinci turu. Şimdi şurayı bilmesek bile yanları mutlaka bilelim. Sınavda bize kolaylık olur. Şimdi bütçe kanununa baktığımız zaman bazı rakamlar önemlidir. Cumhurbaşkanı tarafından hazırlanır. Kaç gün önceden? yetmiş beş gün önceden teklif hazırlanır. Meclis Başkanı'na verilir. Meclis Başkanı komisyona, bütçe komisyonuna yollar. Oradaki sayını elli beş gün içerisinde görüşür. Sonra oylamaya sunulur. Burada aranan basit çoğunluktur. yüz elli biri geçerse kabul edilir. O sorun değil. Şurası rakamlar önemli. elli beş gün, yetmiş beş gün. Anayasa Mahkemesi'ne T B M üç tane üye seçer. Anayasa Mahkemesi'nin on beş tane üyesi vardır. Bunun on iki tanesini Cumhurbaşkanı, üç tanesini T B M seçer. üç tanesini T B M seçer. üç turlu olarak seçerler. Birinci tur dört yüz, ikinci tur üç yüz bir ve en çok oy alan da üçüncü turda seçilir. Burada şunu bileceğin, T B M üye tam sayısının iki bölü üçü dediğine göre ne aranıyor burada? Nitelikli çoğunluk. Üye tam sayısının salt çoğunluğu dediğine göre ne aranıyor? Nitelikli çoğunluk. Anayasa Mahkemesi'ne T B M üç tane üye seçer. Bunların birinci turunda ne gerekiyor bize? dört yüz oy. dört yüz oy. dört yüz oy ile seçilir. Gizli olarak seçilir. T B M Anayasa Mahkemesi'ne üç üyeyi nasıl seçer? İkisi Sayıştay diyecek. Bir üyeyi de diyecek baro başkanları serbest avukatlar içinden gösterecekleri arasından diyecek. Doğru diyeceğiz sınavda. Şimdi Anayasa Mahkemesi'ne kaç üye seçiyorduk? T B M üç tane üye seçiyordu. Anayasa Mahkemesi'nin kaç tane üyesi vardı? on beş tanesi. Bak, Anayasa Mahkemesi'nin on beş üyesi vardı. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun ise on üç tane üyesi vardı. Bir daha söylüyorum. Anayasa Mahkemesi'nin on beş tane üyesi vardır. Biz üç tanesini seçeriz. T B M üç tanesini seçer. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun on üç tane üyesi vardır. Ve bunun kaç tanesini seçer? Kurulun dört üyesi Cumhurbaşkanı tarafından seçilirken kurulun kalan yedi üyesi T B M tarafından seçilir. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun on üç tane üyesi vardır. Kurulun yedi üyesini T B M seçer. Anayasa Mahkemesi'ne baktığımız zaman Anayasa Mahkemesi'nin on beş tane üyesi vardır. Bunun üç tanesini T B M seçer. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun on üç tane üyesi vardır. yedi üyesini T B M seçer.
Şimdi T B M bu yedi üyeyi nasıl seçer? üç tanesini Yargıtay üyeleri arasından, bir tanesini Danıştay üyeleri arasından, üç üyeyi de yüksek öğretim kurumlarının hukuk dallarında görev yapan yük-, e, öğretim üyeleri ve avukatlar arasından seçer. Şimdi bilmemiz gereken şunu asla unutmayacağız. Anayasa Mahkemesi kaç tane üyesi var? on beş. on beş tane üçünü nereden seçiyoruz? T B M'den. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun kaç üyesi var? on üç. on üç üyenin yedi üyesini kim seçiyor? T B M. Şimdi siyasi parti gruplarının yapamayacağı şeyler var. Siyasi parti grupları ne yapamaz? T B M başkanlığı için aday gösteremez. Yasama dokunulmazlığının kaldırılması ve meclis soruşturması ile ilgili görüşme yapamaz. Yargı yetkisinin kullanılmasına ilişkin soru soramaz. Görüşme yapamaz, karar alamaz. Bakanın, Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı yardımcısının Yüce Divan'a ilişkin soru soramaz. Görüşme yapamaz, karar alamaz. Yüce Divan'a ilişkin soru soramıyor. Görüşme yapamıyor. Karar alamıyor. Yargı yetkisinin kullanılmasına ilişkin soru soramıyor, görüşme yapamıyor, karar alamıyor. Yasama dokunulmazlığının kaldırılması ve meclis soruşturması ile ilgili görüşme yapamaz. Zaten biri biliyorsunuz. Diğer üç tanesini mutlaka bilin. Meclis soruşturmasında dikkat etmemiz gereken bazı rakamlar var. Şimdi meclis soruşturması T B M üye tam sayısının salt çoğunluğunun vereceği önerge istek. İstek üç yüz bir. Açılmasının, bak soruşturma açılmasının kabulü üç yüz altmış. Bunları sevk etme işlemi iki bölü üçünün gizli oyuyla, yani dört yüz. Bak önerge isteği, vereceği önerge isteği üç yüz bir. Kabulü açılması, soruşturma açılmasının kabulü üç yüz altmış. Sırf bu önerge, yani oyladık istek, yani oylayalım diye. Ama soruşturma, buradan bir soruşturma olsun diye üç yüz altmış ve bunlar da e, soruşturma açıldı kabulü için, ama bunların da Yüce Divan'a sevki için gereken dört yüz. Meclis soruşturmasında bilmemiz gereken üç tane rakam var. üç yüz bir, üç yüz altmış ve dört yüz. Şimdi sürece baktığımız zaman üç yüz bir kişi önerge verir. Bir ay içerisinde T B M'de görüşülür. Sonra T B M üye tam sayısının üç yüz altmış kişi gizli oy ile soruşturma açılmasını kabulünü verir.
Bu nereye gelir? Komisyona. Komisyon kaç kişi? on beş kişi. üç ay içinde, en fazla üç ay içinde meclis başkanlığına geri gelir. Genel kurula oylanır. Nasıl oylanır? Gizli oyla. dört yüz oy aldı diyelim. O zaman Yüce Divan'a sevk gerçekleşir. Yüce Divan'da da altı ay içinde bu işlem sürer. Daha sonra Anayasa Mahkemesi yargılaması üç ay içinde tamamlanır. Bu süre e, yargılama tamamlanırsa bir kere de mahsus altı ay kesin olarak yargılama tamamlanır. Yargılama sonucunda Yüce Divan'da seçilmeye engel bir suçtan dolayı mahkum edilen Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve Bakanın görevi sona erer. Yüce Divan'da yargılanırken görevi sona erer mi peki? Hayır. Yüce Divan'da yargılama süreci devam ederken bakanın ya da Cumhurbaşkanı yardımcısının görevi sona ermez. Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanlar için açılır meclis soruşturması, Cumhurbaşkanı için açılamaz. T B M üye tam sayısının üç yüz bir istek, karar, kabulü üç yüz altmış. Bunları Yüce Divan'a sevk etmek dört yüz. Bunları unutmuyoruz. Komisyonda ne kadar kalıyor? üç ay. Yüce Divan'da ne kadar kalıyor? En fazla altı ay.